Bilmiyorum bu bok işi.
Hepiniz böyle hülya gibi cesaretli olun da.
Aga az evvel, aga az evvel dörtlü bir girmişim.
Aa, adam girdi, adam geldi.
Adam atladı sağ tarafa.
Diyorum.
Dört kişi arabadan bir indi aga var ya. Allah'tan elimde silah vardı. Hepsini aynı anda aldım. Hem de tek şarjörle salakları tek şarjörle aldım.
Bravo kı.
Marked an open door.
Adam şurada.
Ulan dedim ben kendimi bot zannediyordum ama benden daha botları varmış anasını satayım.
Silah bulamadım.
Help!
Şunun canı bir tane yedi.
Lan geldim bir numara dayan.
Ve yedi bir tane de. Düşmedi.
Awesome.
Tamam tamam ben de geldim.
I need consumables.
Bir numara neredesin? Gel kit vereyim gel.
Okay.
Gel kit vereyim aga gel. Al. Aa burada da var.
Adamı öldürdünüz mü?
Eşek cennetine yolladık aga.
Tamam.
I got supplies.
Biz ne dedik? Ölmeye gitmiyoruz, öldürmeye gidiyoruz demedik mi?
Aferin sana kı.
Aga korkuduk. Öyle korksaydık bugüne kadar her şeyden.
Nerelisin sen? Aa, Marcır mı? Arnavut mu?
Ne Arna macera ne Arnavut'u ya ben Türkoğlu Türk'üm.
E, biz de Türk'üz canım. Yani diden nereli? Konuşmalar benziyor da o yüzden dedim ya.
Ben patriotların içinde yaşıyorum çünkü.
Patriot derken?
Trakyalıların içinde yaşıyorum.
Ben de Trakyalıyım.
Neresinden?
Bursa. Ama Trakya'da yaşıyorum. Şey Trakyalıyım da Bursa'da yaşıyorum. Ha, ters söylüyorum lan. <laughs>
Ben aslen Karadenizliyim.
Neresi?
Ordu.
Aferin sana. Ordulu.
Hop dedik.
Ne yapalım, gidelim mi buradan? Hop dedik.
Aga vallahi burada bir bok yok. Şu paraları da hepimiz bir araya gelelim, toplayalım, bir tane fişek alalım ya.
Ne alalım?
Fişek. 2 numara gel. 3 numara pardon. 4 numara geliyor musun?
Geleceğim.
Hadi de.
Şu silahı alayım. Dur kız. Neredesin?
Gel karşındayız. Atla zıpla tırman oraları.
Okay.
Gel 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 gel. Ben seni görüyoruz ya, dutlanıyorsun hala. Neyse sen şu
Watch out!
Ben göremem. Ha ha. Geldim geldim geldim. Bekle bekle. Bekle kız.
Bekleyin arkadaşlar, bekleyin hadi. Buradaki civcivi biri patlattı.
Ya
Biri var burada. Bana kalsa. Civcivi biri patlattı çünkü.
Ya bu adam durduğu yerde durmuyor ya. Kim kullanıyor bu arabayı?
Hadi de hadi hadi hadi. Baskına gidiyoruz ya. 9 milimlik mermi isterseniz arabanın bagajına koydum.
İstemiyorum.
Ya isterseniz dedim ben.
Tamam ablam. Araba gidiyor araba.
Marked a location.
Hani nerede?
Şurada.
Marked a location.
Neyse.
Bu tarafa doğru gitti bak.
Marked a location.
Ters gidiyorsun la.
Watch out!
Yine geldiğimiz yere gidiyoruz.
Bize ne işi? Ha, elektrik bölgeye daldık. La arabayı ittirek la.
Kalk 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 ittir. Ben bekleyeyim de burada alıp geleyim arabayı. Bu doğalgaz gidince.
Okey.
Sen kaç numarasın?
Boş ver.
Arkadan ittir ittir.
İttirin biz drop'a dalmaya gidiyoruz aga.
Gel la gel gel 3 numara. Bastır. Yürü yürü. Hop. Adam bu yürümüyor ya.
Hacer ovasını nengin mi sandın? Sevip sevip ayrılmayı oyun mu sandın?
Yürü be kardeşim. Kim tutar seni be?
Ya fişek neredeydi?
Direktmen gitmen lazım. Çok uzaktı. Biraz sol.
Böyle siz hep bu oyunda geziyorsunuz mu böyle siz ya hep?
Ha, evet.
He? Tarla tarla tarla.
Tarla, bağ, bahçe nereye gelirse anasını sat.
<laughs>
O aş.
Sen ne iyi oyun çıkarılır ha. Çok konuşuyorsun sen, iyi oluyor. Hacı öteki arabayı alsaydık la, bunun benzini bitiyor. Ben süreceğim bu sefer. Bin bin bin.
Sen kullan sen. Sen kullan.
Ya adam 3 numara binsene. Göğsünden bir delik çıkmış bunun da. Oo, paralı bu amca. İyi parası var bunun. Para basmış. Ya nereye gidiyorsun arkadaşım? Alan dışına gidiyorsun. Alo. Doğalgaza doğru gidiyorsun la.
İşte doğalgaz sistemine zam gelmesin diye patlatmaya gidiyor. Ulan biz oraları gezdik. Bir tane adam bulamadık. Siz anında buldunuz anasını satayım.
Adam beni buldu.
Oğlum nereye gidiyorsun ya? Deli danalar gibi gezip duruyorsun ha.
Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda.
Marked a vehicle.
Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? De kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Oy benim yeşil şalım da dağları dolaşalım. Oy benim yeşil şalım da dünyayı dolaşalım.
Watch out!
Sen yağmur ol ben bulayım. Sen yağmur ol ben bulayım.
Awesome.
Maçkada buluşalım, maçkada bulayım.
Thanks.
Sen yağmur ol ben bulayım. Sen yağmur ol ben bulayım. Maçkada buluşalım, maçkada.
Watch out!
Adam adam adam.
Watch out!
Dur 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 dur.
Sen var ya bir kaset doldur var ya. 5 çekersin ha.
Awesome. Awesome.
Durun la, bende mermi yokmuş. Mermi alayım açık şuradan. Gelin la, M24 var burada. Alacak olan varsa alsın anasını. Bunu alsana.
Sen kaç numarasın?
Ne yapacağım beni?
Bana silah verecektin ya.
M24'ün yerini işaret verdim ya ben.
Adam aldı onu.
E ben ne yapayım şimdi?
No.
Tanesi.
Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir.
Lokman Hekim gelse yara sarır.
Ya İşaretime girelim gel.
Yaramı sarmaya
İşaretime atlayacağız.
yar kendi
Bu
Form up on me.
gelsin.
M24 neredeydi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Almışlar galiba. Gel buraya gel. 3 numara gelmiyor musun sen?
İşaretime atla.
Ne oluyor la?
Al şuraya atla.
Watch out.
Gelin.
Karşıdaki
Buraya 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 gelin. Buraya Hülya Hülya.
Tamam geliyorum.
Oo ben gidiyormuşum ya.
Oo, aşağı düştüm ben ya. Ben de bayağı aşağı düştüm ha.
Ben geliyorum, aşağı geliyorum ben de.
Şunu şimdi.
Bir numara işaretini kaldırsana ya.
Okay.
Bak şurada araba var.
Marked a location.
Allah belanı vermesin. Düştüm aşağı.
Help!
Bayılacağım. Aha bayıldım. Vallahi bayıldım. Bir numara çabuk atla aşağı. Paraşütle beni kaldır. Alan gelmeden atlamanız lazım.
Son bir tane daha kitim kalmış ha.
Okay.
Kit bile bulamamışım. Ne leşim var anasını satayım ne bir bokum var. Bu ne biçim el ya?
Let's go.
Numara hadi.
<laughs>
Help!
Aha. Aha.
Oo 4 numara sen çok uzaksın bize ya.
Bir kişi kaldı ya. Kaç kişiyi geberttim burada ya. De. Oğlum öldürme beni la. La öldürme la. La çekişle öldürüyor la. La çekişle öldürüyor la. Te.
Aga sen ayrı gittin biz ne yapalım?
Hayır. Ayrı gitmedim ya. Ben uçaktan atlamayı bilmiyorum ya. O dalgaya basmayı unuttum. Beni uçak sonradan attı yere.
İn yazısı çıkıyor ya ona da mı onu da mı görmedin be aga?
Görmedim valla, telefon yerdeydi. Şey, sen söyle. Uçuyoruz diye ben yere koymuştum telefonu. Bir kişi kaldı orada ya.
Watch out!
O üçünü de geberttim orada, üçünü de ya. Bir kere daha oynayacağız mı?
Zaten oynayacağız.
Tamam, ben sizi izleyemeyecek bakayım. Karşıda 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 karşıda. Evin içinde bak. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Tek katlı evde bak bak. Hülya Hülya Hülya, solda solda solda. Hayır hayır hayır.
Watch out!
Ha orada bir yerde. Orada yok kız. Doğalgaz gelecek. Şey ileriye verdi şeyi.
Awesome.
Doğalgaz verecek.
Awesome. Form up on me.
Onu vurdu o birisi.
Sana bakıyor bak bak seni görebilir oradan ha. <coughs>
Görmezse adam değil.
Oğlum bu kepçe bile var la oyunda. Gördün mü bak ben sana dedim orada biri var diye. Sen dedin hiç bakmadın bile. 3 numara arama al adamı, gitme gitme gitme. Bakıyor sana. Can bas orada bekle. Ona şey gelecek, doğalgaz gelecek şimdi ona.
Marked a location.
Hiç gitme seni vurur bak ha.
Watch out!
Bakayım 3 numarayı izleyen ben ne yapıyor neler yapıyor.
Help!
Oo nereye atıyorsun la öyle?
Şurada şurada bomba atman lazım lan.
Watch out!
Hülya sen bakma oraya gitme bak. O alana gelecek mecbur koşarak gelecek sana. Ya bir numara vuracaksın ya sen hiç çıkma kafanı çıkarma. Gitme işte oraya ne gidiyorsun oraya?
Bak şu taşın arkasında bir numara.
Watch out! Okay.
Ben bakayım bir numarayı izleyen bir. Arkadan dolaş. Kamyonun önüne geç kamyonun.
Hangarın içine girdi piç.
Çıkacak şimdi dur. Doğalgaz geldi dur çıkacak.
Hadi çıkma da göreyim oğlum seni ben.
Bak duman attı duman attı. Ha oraya çıkacak. Arabayla gidiyor galiba. Arabayla gidiyor la bak arabayla gidiyor. Gitti gitti arabayla gitti arkana geçecek. Bir numara arkana geçiyor. Arkana geçti bir numara. Bak öyle gidiyor bak arabayla gidiyor.
Awesome.
O değil la bir tane daha gidiyor bak ileride.
Arabayla değil ne anasının gözüyle giderse gitsin.
Watch out! Help!
O önümde önümde.
Ya işte bak ben dedim Toros.
Bir numara burada.
Toros'la geldi.
Watch out!
La bir numara adamla arabayla gitsene la.
Sıktım ama ya benim kaskım yeleğim parçaydı ya ondan adam 2 saniyede aldı beni.
Dur bak bu adam bitirecek işi galiba. İki kişi kaldı bir numara.
Adam işi bitirecek abi.
Awesome.
Gözüne tüküreyim. Ağacı görmüyor mu la? Can bas la. Geldi bak orada, geldi geldi. Çok iyisin. Ah kardeşim.
Awesome.
Konuşma amına koyayım, konuşma, bekle.
Gülsüm. Gülsünmüş la. Şş, küfür yok, küfür yok. Öyle küfür yok kardeş.
Ya senin yüzünden ses kasamıyorum kardeşim, bir sus. Sanki oyunu sen oynuyorsun.
İyi de küfür etme ama ne küfür ediyorsun?
Aynen. Tamam sus.
Ama küfür etme.
Oyun oynatmıyorsun burada bize, ölmüşsün amına koyayım.
Zarif bir bayan var
Victory belongs to
Tamam bayan
ama küfür
us.
var da.
küfür olmaz. Küfür olmaz ama bak.
Kardeşim bir siktir git ya.
We are number one.
2 saattir boş boş konuşuyor amına
Bak hala küfür ediyor ya.
koyayım.
Oğlum baban sana küfür etmeyi mi öğretiyor? He?
Lan siktir git diyorum, boş yapma diyorum. Sana sus dedik, hala konuşuyorsun.
Oğlum sana baban küfür etmeyi mi öğretiyor?
Ya bir şey diyeceğim de.
He?
Hadi lobiye lobiye hadi.
Bak arkadaşım. Burada bacın oynayabilir, kardeşin oynayabilir. Ben küfür etsem yakışır mı? He?